Arkadaşlar merhaba. Grader'in iç çekimiyle alakalı arkadaşlardan istek talep oldu. Onu çekmek istedim. Cat'le aşağı yukarı aynı. Çoğu şey aynı. Ufak değişiklikler var. Hani bu levyede olması gerekenler karşıda, karşıdakiler burada. Yani Cat'e göre kıyasla tabii. Göstereyim isterseniz. Şu levyeler şöyle kalkıyor bu arada. Diğeri de kalkıyor. Buraya rahat oturabilmeniz için. Sonra indiriyorsunuz. Aktif oluyor. Arkadaşlar deve boynundaki sol lifti indir kaldır. İşte bıçağın bu köşesine. Topuk kısmını bu tarafa göre. Bu yine aynı şekilde bu tarafı. Lifi indir kaldır. Şöyle göstereyim. Burada vites arkadaşlar. Bu vites. Geri, boş, ileri. Vites düşürüyor. Vites artırıyor. Riper. İndiriyor, kaldırıyor. Bu da bıçağı açıyor, kapatıyor arkadaşlar. Açma kapama. Direksiyon. Sağ sol. Yüzdürme yine bu makinede de var arkadaşlar. Basıyorsunuz yüzdürüyor. Yine aynı şekil bu levyede de öyle. Bu da bıçağın kızı arkadaşlar. Kaydırıyor. Hani Cat'teki gibi. Sağa sola kaydırıyor. İndiriyor, kaldırıyor dedik. Şu tuşlar bu da karpuz var ya dairenin orada. Daireyi sağa sola veriyor. O. O tuş. Şu tuşlar yine full modeldeki versiyonlarda herhalde. Bu grader'de çalışmıyor. Diferansiyel kilidi. Belden kırmayı otomatik toplama. Lastikleri sağa sola yatırma. Bu yine beli kırıyor. Beli topluyor dedik. Burası da böyle. Buradaki tuşumuz lifleri yaylandırıyor arkadaşlar. Pay veriyor. 5'er santim artık 2'şer 3'er santim neyse. Taşa geldiği zaman kendi sekiyor. Darbe yemiyor. Sert zeminlerde çalışırken. Sinyal uzun kısa. Kontrol monitörü. Burada kameramız var. Geri kamerası. Arkadaşlar bu makinede yüzdürme şeyde de var. Ripper'de de var. Bu da Ripper'in yüzdürme tuşu. Kornası. Yani kullanım alanında falan değil. Cat'e göre güzel. Burada bir operatöre koyabileceği, malzeme koyabileceği bir yer var. Yine şurada gözler var. Şöyle iki tarafta da.
Şurada bir göz var. Evet, burası da kontrol paneli. Şimdi buradan bahsedelim. Arkadaşlar makinede anahtar yok. Yani kapı kilidi haricinde bir başka bir anahtar değilmiyor. Dokunmatik. Bir kere basıyoruz. Tekrar uzun bastığımızda marş yapıyor, çalışıyor arkadaşlar. Park freni. İstop. Bastık, istop etti. İşte bunların çoğunu herkes biliyor ya. Tank kilidi. Cat'te olan çoğu şey burada da var. Bu da şundan bahsedeyim. Yolda giderken işte direksiyonu devreye alıyorsanız, joystick hareket etmesini istemiyorsanız buradan iptal edebiliyorsunuz. Bu da hidromeğe benziyor bu sistemde. İşte air pini, lambalar, kliması, otomatik şanzımanı, otomatik diferansiyel kilidi, silecek grubu. Şurada bir radyosu var böyle. İşte aydınlatması var. Şuraya geçecek olursak burada da otomatik gaz. Bu da Cat'in 140 H'ları var ya, 140 H'larınkiyle aynı diyebilirim. İşte onlar da aynı sistem. Aktif. Burada arkadaşlar buna bastığınızda camlara veriyor havayı. Sıcak veya soğuk fark etmez. Koltuk ısıtması, kliması. Yine klimayı buradan tabii aktif ediyoruz. Soğuk sıcak ayarı. Koltuk ısıtması güzel. Kışın ben çalıştım biraz. Hoştu. Şöyle kalkayım. Koltuk ayarları da Cat'le aynı diyeyim size. İşte buradan yine ayarları var. Dirsekliklerin, kolçakların ileri geri ayarları falan var. Koltuk ayarı da havalı koltuk arkadaşlar bu makine. Klima petekleri burada. Bunun altında. Şuradan sökülüyor. Cam suyu yine burada. Kabin içi bu şekilde. Arkadaşlar aşağı yukarı makinede 800 saate yaklaştım. 800 saat civarında bir çalışma oldu. Yani Cat'le muadil. Aynı. Aynı kalite, aynı makine. Cat'ten bir farkı yok. Ha, şu kelebek camları da size göstereyim. Şunları açıyorsunuz. Camlar kelebekli. Bunlar açılıyor. Hani asfaltta falan tozsuz bir ortamda çalışılırken veya temizlik yaparken bunlar geriye doğru iki tarafı da açılıyor. Yine aynı şekilde şurada da var. Bu camlar, küçük camlar var. Şu mandallara basıp aşağıya indirebiliyorsunuz. Aynı şekilde karşıda da var. İşte şu güneşliği var.
Hareket edebiliyor ileri geri. Güzel makine, memnun kaldım yani. Bu kadar olmasını hani maşallah diyeyim, beklemiyordum. Güzel, torklu, güçlü makine. Yani Cat'in 140 M'inden güçlü arkadaşlar. 140 H'tan, 140 M'den kat be kat güçlü. Ha, 150'ye denktir, ona bir şey diyemem. 150 güzel makine. Cat'in 150'si onunla kıyaslanabilir makine. Yani dengi o. Daire yapısı da aynı. Dairesi dromitli. Ondan sonra tek pinyonlu. Aynalar ısıtmalı bu arada. Isıtmalı aynalar var. Onu es geçmeyelim. Bir de arkadaşlar sevdiğim bir tarafı ters fan var bu makinede. Burada menüden ayarlıyorsunuz. Menüye girip hani mesela 20 dakikadan 60 dakikaya kadar bir zaman vermiş. Buradan ayarlıyorsunuz. Kendi kendine aralıklı ters fan yapıyor. Bu da çok hoş bir şey. Yazın greyderlerde veya diğer iş makinelerinde olsun toz, toprak doluyor peteklere. Hararet sorunu yaşıyoruz. Intercool'de olsun, şanzımanda olsun. Öyle.